Birinci dakikasında attı. Sergen'in bu golüyle şimdi durum 2-2. İlk yarıda karşılıklı goller vardı. 25. dakikada penaltı ve 51. dakikada da Sergen. Şimdi oradan şut, kaleci Hayrettin'den dönüyor ve Sergen tamamlıyor. Haberliği buldu. Şimdi Yorba. Muhammed, Tugay, Erhan, Erhan Feyyaz alıyor ve Ali atıyor golü. Zevkli bir mücadele. Durum 3-3. 1991-92 futbol sezonunda ve ters bir vuruş, gol! Top Galatasaray kalesinde. Beşiktaş Mehmet'in dokunuşuyla 4-3 öne geçiyor. Karşılaşmanın 82. dakikası. 82. dakikada Mehmet Beşiktaş'ın 4. golünü Galatasaray filelerine yolladı. Eğer oyun bu skorla biterse Beşiktaş bugün İnönü Stadı'ndan tur atacak. Şampiyonluk turu atmak için Beşiktaş'ın artık bu skoru muhafaza etmesi gerekiyor. 8 dakika daha. Şimdi pozisyonu tekrar izliyoruz. Ve Mehmet topa dokunuyor. Bir kez daha pozisyonu izliyoruz. Bülent'ten dönen top. Mehmet'in kafası Tayfun'un yanından topu Galatasaray filelerine yolluyor. Galatasaray
One second, sir. Gördüğünüz gibi koşarak gidiyor Gordon Milne.
Değerli seyirciler, İnönü Stadı'nda Beşiktaş Bayramı. Kameralarımız hem tribünleri tarıyor hem sahanın içinden görüntüler veriyor ve şimdi de Gordon Milne sahanın dışına çıkıyor. Daha doğrusu tünelin içinden soyunma odasına gidiyor. Evet Güven Taner.
Bir cümle söylemek istiyorum. Bu son 10 yılın en büyük takımını, son 5 yılda 5. şampiyonluğunu, son 3 yılda 3. şampiyonluğunu kazanan Beşiktaş'ı gönülden kutluyorum.
Evet Güven Taner, teşekkürler. Talay Erker, sizin görüşlerinizi alalım.
Galatasaray elinden geleni yaptı ama elinden gelen bu kadar. Beşiktaş zaten son 5 senede, yani Mustafa Milne mücadelesi sırasında da devamlı üstünlük sağlamış Galatasaray'a. Ben kutluyorum gönülden. Bu tribünlerin sevincini de görüyorum. Şampiyonluk helal olsun diyorum. Zaten de helalinden aldılar. Hak ettiler. Alkışlıyorum kendi payıma.
Evet, teşekkürler Talay Erker. Sayın Özcan Oğal, siz de bir nokta koyun lütfen.
Efendim, Beşiktaş'ı kutlamamak elde değil. Çok büyük stresle başladıkları maçı istedikleri gibi bitirdiler. Tebrik ederiz. Hakem triyosunu da kutlamak gerekir. Ufak tefek hatalarına rağmen böyle bir maçı stressiz, güzel seyrettirip fevkalade bir neticeyle bitirdiler. Her iki takımı da tebrik ederim, kutlarım.
Evet, teşekkürler Özcan Oğal. Değerli seyirciler, Türkiye Ligi'nin 29. haftasında ligin bitimine 2 hafta kala Beşiktaş şampiyonluğunu ilan etti.